Değerli Enterprise Next izleyicileri, bugünkü röportaj konumuz Dell'den sevgili Ahmet Yılmaz. Kendisi depolama, daha doğrusu storage konuşacağız. Ahmet, öncelikle hoş geldiniz. Nasıl keyifler?
Hoş bulduk, merhabalar. Çok teşekkür ederim. Umarım sizler de iyisinizdir.
İyi olmaya çalışıyoruz e, mevcut salgın e, ortamları, salgın şartları altında. Hemen e, konumuz depolamayken hemen sormak istiyorum, mevcut durumu sormak istiyorum size. Bu salgın şartları altında nasıl bu alandaki son durumlar?
Ee, salgınla birlikte biliyorsunuz dijitalleşme çok ciddi önem arz etti. Bugünün konusu dijital, dijitalleşme olmadığı için veri depolamanın buradaki yerini biraz aktarmaya çalışabilirim. Ee, bunu aktarmadan önce de size veriyi biraz konuşmak istiyorum çok kısa. Ee, veriye baktığınızda sözlük anlamında aslında böyle altı değişik anlamı var. Çok geniş bir e, sözcük ama bilişim dünyasında veri demek aslında e, bu dijital dünyanın temel yapı taşlarından bir tanesi olduğunu söylemek çok yanlış olmaz. Ee, işte günümüzde yaklaşık her gün e, dünyada iki bin beş yüz petabaytlık bir veri üretiminden bahsediliyor yapılan araştırmalarda. Bu iki bin beş yüz petabayt ne demek diyecek olursanız işte beş yüz milyar M P üç demek. Yani bunların hepsini arka arkaya dinleyecek olsanız her bir parça üç dakika olsa üç milyon yıl kadar süren bir müzik dosyasını kaplayan alanı bir günde üretiyor insanlar. Yani e, uçmuş bir e, kapasite ihtiyacından bahsediyoruz. Bu e, salgınla birlikte tabii ki veri depolamanın önemi çok arttı. E, nedenini zaten takdir edersiniz ki şu anda yaptığımız gibi dijital ortamlarda yapılan röportajlar, e, evden çalışmalar, e, uzaktan eğitimler, tabii ki sosyal medyada artan paylaşımlar, bununla birlikte de aslında akıllı cihazların ciddi bir şekilde hayatımıza girmiş olması diyebiliriz.
Hı hı.
Dolayısıyla e, bu salgın sürecinde bütün bunlar katlanarak arttığı için kendimize daha fazla böyle yatırım yapmaya başladık. Daha akıllı cihazlar almaya başladık. Evdeyiz falan diye düşünürken ister istemez veri depolamanın önemi de veriyle birlikte artmış oldu.
Hı hı. Tabii kullanıcıların da ihtiyaçları bu yönde evrildi ve farklı ihtiyaçları doğdu. Bahsettiğiniz rakamlar ve kulağa ağızdayken çok kolay söylenebiliyor ama cihaz olarak düşündüğünüz zaman çok çılgın rakamlar ya da böyle diskler olması gerekiyor.
Evet.
Nasıl evrildi kullanıcıların ihtiyaçları bu yönde?
Kesinlikle.
Bu konuyla ilgili neler söylersiniz?
E, tabii ihtiyaçlar e, çok, kapasiteler hemen doluyor. <laughs> Yani cep telefonunuzun kapasitesi daha sık dolmaya başlamıştır muhtemelen bu pandemi sürecinde ya da bilgisayarınız daha hızlı dolmaya başlamıştır. Bunun sebebi zaten çok aşikar. E, burada tabii ister istemez yeni teknolojiler de bu e, ihtiyaçlara, bu problemlere bazı çözümler getiriyor diyebilirim. E, ne gibi? İşte e, yeni teknoloji veri depolama sistemleri biraz daha böyle ölçeklenebilir sistemler olarak hayatımıza giriyor. E, ölçeklenebilirlikten kasıt işte e, biraz daha böyle akıllı ölçeklenebilir desek daha doğru olur. Yani siz tabii ki telefonunuzun kapasitesi dolduğu zaman hemen onu atıp yeni bir telefon almıyorsunuz. Ya işte bilgisayarınıza bağlıyorsunuz ya da akıllı bazı yazılımlarla işte buluta çıkıyorsunuz. E, burada akıllılık çok önemli. Cep telefonunuz akıllı olduğu için zaten doğası gereği bunu çok kolay yapabiliyorsunuz. Ama işte bir bilgisayarınıza bir harici depolama disk aldığınızda bunu o kadar kolay yapamayabiliyorsunuz. E, yine aynı şekilde kurumsal şirketler kendi kurumsal veri depolama çözümlerinde bazı hani geleneksel mimarilerde bu akıllılığa erişemeyebiliyor. Yeni teknoloji veri depolama sistemleri hem bireysel ihtiyaçları hem kurumsal ihtiyaçları kolay yönetilebilir bir şekilde ölçeklenebilir hale sokuyor. Bununla birlikte tabii ki en önemli aslında özelliklerden bir tanesi hızlı olması gerekiyor. Çünkü sadece veri depolamayı işte bir şeyi kaydettim orada duruyor şeklinde değil, işte birbirimize göndermek olsun, bazen üzerinde bazı değişiklikler yapmak olsun gibi ihtiyaçlarımızı yerine getirebilmek için hızlı sistemler seçmek zorunda kalıyoruz. Bunlar için de yeni teknoloji birçok çözümler üreticiler tarafından sunuluyor.
Hı hı.
Burada tabii işin özü aslına bakarsanız veri depolama e, insanların ve kurumların verilerini kullanarak daha mutlu, daha huzurlu ve daha karlı işler yapmasını sağlıyor diyebilirim. E, ne gibi mesela işte yine günümüz hayatından bir örnek vereyim. E, örneğin işte akıllı bileklik kullanarak gece uykunuzda e, ölçümler yapıp e, uykunuzun kalitesini artıracak öneriler alabiliyorsunuz uygulamalardan gibi. Kurumlar da aynı şekilde kendi sahip oldukları verileri benzer mantıkla e, işleyerek, işte müşterilerin verilerini işleyerek e, burada kendilerinin daha karlı işler yapabilmesini sağlayan çözümler ve ürünler çıkartabiliyorlar. Burada tabii veri depolama sistemlerinin bu hıza, bu çevikliğe, bu ölçeklenebilirliğe ve bu akıllılığa sahip olması gerekiyor. Bahsettiğimiz akıllılığa sahip olması gerekiyor.
Kesinlikle.
Bunlar olmadığı zaman e, ya çok ciddi daha başka hani yerlerde efor harcamaları gerekiyor kurumların ya da e, çok daha fazla zaman harcamaları gerekiyor. Başka ya da maliyetlere bürünmeleri gerekiyor. E, kurumların istemedikleri şeyleri e, bu yeni nesil platformlar bir miktar çözebiliyor diyebilirim.
Peki son bölümde biraz da sizden bahsedelim, Dell'den bahsedelim. Sonuçta e, bu konuda, depolama konusunda, depolama konusunda inanılmaz bir tecrübesi olan bir şirket. Sizin e, tüketicilere sağladığınız çözümler arasında neler var?
Evet. Ee, tabii teşekkür ederim. Dell Technologies olarak aslında veri depolama e, sektöründe hem bir pazar liderliğimiz hem de geçmişten gelen çok ciddi bir bilgi birikimimiz var. E, tabii pandemi öncesinde, bu pandemi düşünülmeden de bu dijital dönüşümün gereği olarak bu saydığımız özellikleri yerine getirebilmek adına yeni nesil veri depolama e, aygıtları ve çözümleri çıkardığımızı söyleyebilirim. E, yine konuştuğumuz şekilde bu aygıtların ve bu çözümlerin en önemli özelliklerinin e, bir, hem yatayda hem dikeyde ölçeklenebilir olması. İkincisi akıllı ve kolay yönetilebilir sistemler olması. Üçüncüsü de çok hızlı sistemler olması olduğunu söyleyebilirim. Tabii bu, e, bu çok özet bilgi, bu üç ana özellik.
E, Dell Technologies'in arkasında bir veri depolama çözümü satın aldığınızda aslında e, bu çözümle birlikte çok ciddi bir e, servis ve bakım hizmeti de satın almış oluyorsunuz. Çünkü e, baktığınız zaman Dell Technologies olarak aslında bir mühendis ordusuyla bu çözümlere e, hem kurulum hem destek hem de işte genişleme konusunda danışmanlık desteği veren bir ekibe sahibiz. Sadece hani yeni nesil teknolojiler, teknik konular değil, aynı zamanda da insan kaynağı olarak da Dell Technologies olarak Türkiye'de ciddi bir e, hizmet veren bir şirket olduğumuzu söyleyebilirim. E, pandemi döneminde bu dijital dönüşümün hızlanması nedeniyle bu ihtiyaçların artmasından dolayı müşterilerimizin tabii ki talepleri bir miktar daha arttı. E, ve bu yeni teknoloji ürünlerimiz de bu talepleri ve bu ihtiyaçları yerine getirmek için bu hizmetlerle birlikte önemli rol oynadı diyebilirim. E, umarız hani önümüzdeki dönemlerde müşterilerimize daha katma değerli, daha e, ileri seviye servislerle e, ileri teknoloji sunmaya e, devam ediyor olabiliriz.
Ahmet Bey, katılımınız için ve verdiğiniz bilgi için biz de teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Değerli izleyicilerimiz, bugünkü Enterprise Next röportajında konuğumuz Dell Teknoloji'den sevgili Ahmet Yılmaz'dı kendisiyle veri depolama konusunu ve geleceğin trendlerini konuştuk. Enterprise Next röportajlarımız devam edecek.